Ya kolay be, bu ne var bunda? Pole dans, yani direk dansı. Akrobasi ile dansın buluştuğu bir performans sanatı. Bir direkle yapılıyor evet. Odunla oluyorsa direkle de oluyordur. Bu kız da çok agresif ya. Ya bir şey diyeceğim. Bu cidden çok zor bir iş değil mi ya?
Evet, çok zor.
Ha, tamam o zaman. Ben gideyim. Tarihi 800 yıl önceki Hint geleneği olan Mallakhamb'a dayanıyor. Çin'de ise bir tür savaş ritüeli. 1900'lerde gezici sirklerde bir türü gelişiyor. 80'lerde Kanada ve daha sonra Amerika'da striptiz şeklinde kendine geniş bir yer buluyor. Sonrasında bir spor olarak görülmeye başlıyor.
O halde dans.
Başımıza bir iş gelmesin. Senin direkt dönmeli mi? Her direkte oluyor mu bu? Bu şimdi bur dans mı direk dans mı?
Sen niye boş boş bakıyorsun?
Sen niye böyle çıplak çıplak dans ediyorsun?
Bizim amacımız çünkü pola tutunmak. Kıyafetle olduğumuz zaman polda kayıyoruz. Haybeye soyunmuyoruz öyle.
Ben de etkilenme diye boş boş bakıyorum.
İyi, o zaman anlaştık.
Bir şey diyeceğim, biz bence böyle kız kıza yapabiliriz ya. Orçun Ufuk'a falan gerek yok.
Bence sana da gerek yok.
Gideyim o zaman yani ben.